Yengeçler, Yay burcundaki dolunay sizin astroloji haritanızın 6. evinde gerçekleşecek. Sizler için bu tahmini çekerken penceremin altında saksağanlar çok gürültü yapıyordu. Muhtemelen yengeçler için bu dönemde önümüzdeki 2 hafta boyunca harika bir haber olacak. Ve büyük ihtimalle öhöm öhöm bu haber 6. evinizle ilgili olacak. Bu sağlık, iş ve günlük rutinle ilgili konular demek. Bu dolunay sizin için genel olarak özellikle günlük sorumluluklarınız, iş düzeniniz, başkalarına, evcil hayvanlara hizmet etme ve onlara bakma konularıyla ilgili olacak. Genel olarak 6. ev rutinle, sağlığımızla, psikolojik ve duygusal durumumuzla bağlantılıdır. Disiplin konusu, iş hayatı konusu ve Yay burcundaki dolunay burada diyelim ki sizi günlük yaşamınızın ufkunu genişletmeye ve ona daha fazla anlam katmaya teşvik edecek.